Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bebeğimin saçını boyayacağım. Sizin de bebeğiniz varsa veya kendi saçınız sarıysa, bebeğiniz sarıysa onların saçını da boyayabilirsiniz. Başlayalım. Bir tane fırçam batırıyorum. Şöyle mor bir renk. Arkadaşlar burada peçetem var. Peçete şu an bana lazım. Bebeğimin önüne takayım ki damlamasın. <laughs> Şöyle bebeğimi göstereyim. Şöyle. Peçeteyi taktım diye beyaz. Şimdi biraz bayağı batırdığım için arkadaşlar şöyle kenarlarından boyuyorum. Hatta çok da boyanmıyor aslında arkadaşlar ama boyuyor. Bakın. Bekleyin sonra göstereceğim. İlk önce şöyle boyayayım. Sonra holyum işte bir tane bir şey lazım. Onu size sonra gösteririm. Şöyle. Ay arkadaşlar çok kötü bir şey oldu. Üstüne damladı. İnşallah içine girmemiştir. Ama boyanıyor bu arada. Peçetelerde kirleniyor. Çünkü bayağı mor bir şey. Şöyle. Uçlarından devam edelim. <gasps> Yüzüme mi gelmiş? Gelmemiş. Dim dim. Damla. Arkadaşlar görüyor musunuz? Çok güzel. Kuaföre gelmiş gibi. Ama kendi saçınızı da boyayabilirsiniz. Çünkü bu kendi saçını da boyayabilir. Elim boyandı. Kendi üstüme de bebeğin gibi şey yaptım. Siyah giydim. Ay, ay gözüne geldi. Ne yapalım, bir şey olmaz. Çabuk çabuk uğraşmaya çalışıyorum hemen bitirmem için. Siz de bebeklerinizin saçını boyayın. Benim gibi sakar olmayın. Ya hep kıyafetine geldim. Keşke kıyafetini çıkarsaydım. Bu böyle iş bitmeyecek arkadaşlar. Ben direkt batıracağım bunu. Şöyle yapayım da bebeğimin kıyafetine gelmesin. Başka kıyafetleri de var mı? Ne bileyim, ben bunu çok seviyorum. 3, 2, 1 batır. Vallahi batırdım. Elinizi kullanmayı, elini kullanmayacağım yani elimle bebeğin saçını. Hepsini boyadım direkt. Direkt hepsini boyadım. Zaten arkadaşlar bu duş yapınca çıkar bu boya.
Kenarında kalmış. Onu da boyamaya çalışıyorum. Hii, arkadaşlar. Bu boyanmıyor. Olsun. Kendi saçımı da boyayabilirim belki. Ay bayağı mor. Hii, Allah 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 Allah. Dökülüyordu az kaldı. Şimdi buradan peçete gene kullanmam lazım. Bir sürü kullandım. Bir kere daha batırayım. Zaten daha batırmayacağım. Hı, tamam. Bu kadar yeter. Sarılıklar kaldı. Onları sonra doldururum. Sıkıntı değil. Şöyle peçeteyle kurulayalım. Biraz sanki değişik renk oldu. Bebeğimin saçı. <laughs> Arkadaşlar şimdi helyum şey alıp geleceğim. 2 dakika. Bekleyin. Evet arkadaşlar, aldım şöyle bir şey. Adını bilmediğim için hep helyum diyorum. Şöyle bebeğimin saçını biraz yapıyorum. Şöyle kuruluyorum bu arada peçeteyle. Hiçbir şey dokunmadım. Sadece helyum alıp geldim. Bebeğimin saçı böyle oldu. Şurada sarılıklı kaldı. Onu da boyayacağım. Yoksa bu iş böyle olmayacak. Şu an bir sürü 3 tane, 3, 4, 5 tane peçete harcadım bunun için. Siz de kendi bebeklerinizi, sarışın bebeklerinizi yapabilirsiniz. Daha demin demiştim galiba. Neyse, çok konuşmayayım. Şimdi helyumdan koparıyoruz. Bebeğin saçına yetecek kadar. Bilmiyorum yani bu kadar bir şey yeter mi diye düşündüm. Evet. İnşallah yeter. Yeter bence. Bakın yetti. Aynen yetti. Şimdi şunu bir güzel daha çok üstünden sarıp geliyorum. Arkadaşlar sarışın biraz kalmış, onları boyadım. Ve direkt bebeğin saçını daha çok yaptım. Şu arkalarda sarışın kalmıştı. Şimdi birazcık beklememiz lazım. Ay. Önüme geldi. Benim saçım da aslında yarısı boyamıştım. İnşallah kamerada görünür. Hadi bulalım bakalım. Şöyle bir şey. Görünüyor değil mi? Şöyle bakın. Belki başka videolarımda yapabilirim. Ama belki kendi saçım. Şu an kıvırcık olduğu için belki yapmam. Bu kadar beklediğimiz yeter. Açalım. Çok. Arkadaşlar kurutma makinesi de lazım. O yüzden ben hemen bebeğin saçını kurutup geliyorum. 2 dakika. 2 dakika lütfen. Kurutup geliyorum. Şimdi bu durdurmam lazım. Hemen geleceğim arkadaşlar. Bebeğin saçını kurutmam lazım. Yoksa olmaz. Arkadaşlar bitirdim ve şu an buraya koydum. Bakın böyle oldu. Gördünüz nasıl sarışınken biraz kötü olmuş olabilir ama ben beğendim. <laughs> <laughs> Biraz buraları falan döktüm şuraya. Neyse, siz de kendi elinizle benim yaptığımı yapabilirsiniz. Videomuzu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Videomuza paylaşırsanız çok seviniriz. Bay bay.